Herkese merhabalar. Bugün Dubai Emirates Mall'dayız. Sizler için şahane ürünler bulacağımız bir oyuncakçı var. Oraya gideceğiz. İnanamayacaksınız bulduğum ürünlere. Bayılacaksınız. Ada şu an oraya koşuyor. Ahmet istersen çek.
Ada geliyoruz.
Şu an oyuncakçıya koşuyor.
Evet arkadaşlar, çok güzel bir oyuncakçı var.
Hep birlikte oraya gidiyoruz.
Şimdi oraya gideceğiz.
Bayılacaksınız. O kadar güzeller ki.
Hadi gidelim Ada.
Hadi hemen gidiyoruz.
Hadi gidiyoruz. Koş. Koş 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 koş. Tamam hadi koş.
Atla arabama yorulma. 16 bin. Barbie'nin dev evine. Türkiye'de 35 bin lira, burada 16 bin liraya geliyor.
Oy inanılmaz. Ada bak, kocaman ev.
Barbie'nin en büyük evi ve Smiggle çantalar.
Sen neler buldun Ada? Evet arkadaşlar, dev gibi bir oyuncakçıya geldik.
Smiggle.
Ada bayıldı buraya.
Smiggle bu arada dünyanın
Smiggle
Bataryaları çok
en kaliteli çocuk markalarından
çantalar. Evet.
Baba bir kere alabilir misin bana?
biri.
Evet aşkım, Türkiye'ye dönünce alacağız. Şu anda arkadaşlar Dubai'deyiz ve çok büyük bir oyuncakçıya geldik.
Yes.
Smiggle favori markamız bu arada. Çok kaliteli ve Arap ülkelerinde ve yurt dışında çok uygun fiyatlı. Türkiye'de biraz fazla pahalı. Mesela şimdi size mataralarını göstereceğim.
Bu yoktu.
Bu yok muydu daha önce?
Evet.
Bakayım, ay muhteşemmiş Ada.
Onu ben dün gösterdim, sana almadın.
Fiyatı da 650 TL.
Alabiliriz bunu. Çünkü şurada makyaj eşyaları vardı.
600.
Ben dün sana gösterdim.
Ha, çok güzel makyaj bir şey bulmuşsun sen.
Ben bunu dün Adaya gösterdim.
Galiba çok çok uykum olduğu için görmedim.
820 liraya geliyor bu.
Evet.
Böyle çantasıyla.
Çok uykum olduğu için gel.
Evet.
Evet, dün buraya gelmiştik, çok uykusu vardı Ada'nın.
Bunu ben çok beğenmiştim. Ada buna bakar mısın? Bu çantalı mantalı bir de.
Güzel mi Ada sence bu?
Güzel.
Ha, bunun da cüzdanı var. Ama bu daha bence senin seveceğin bir şey. Çünkü sen böyle çantalı şeyleri çok seviyorsun.
Sen dün geldin, bunlara takıldın kaldın Ada.
Mesela şu tatlına
Bundan alalım mı?
Oo, ponçik ponçik.
bakar mısın?
Bundan da alabilir miyim?
Aşırı ponçik. Bir tane.
Her ikisinden alalım.
Bir tane Ada.
Bir tane alalım.
Daha bir sürü şey var Ada. Kocaman kocaman bir oyuncakçı ya burası.
Oyuncakçıya geldik. Acayip güzel.
Anne ama şu çantaya ben bayıldım.
Bu nasıl? Sen fırça seviyorsun. Şu mataranın güzelliği şaka mı?
Bunu bir alabilir miyim?
Bakar mısın?
Can we take it back? Tut.
Oo, güzelliği şaka mı?
Matara. Mataranın fiyatını söylüyorum, 950 lira. Smiggle bunun markası. Normal Türkiye'de çok çok pahalıya satıyorlar.
Hiçbir şekilde suya zarar vermiyor bu.
Hayır, kokma, akma hiçbir şey olmuyor.
Ama o Smiggle'ların daha güzelleri neredeydi?
Smiggle'lar şurada.
Şurada, şurada.
Evet, adaya unicorn'u olanı alacağız demiştik.
Arkadaşlar susluluklara bakar mısınız?
Şuna bayıldım ben.
Fiyatları da inanılmaz uygun.
Ve o kadar sağlam ki çelik.
Bence bir tane alalım ondan.
BPA içermiyor. Evet, bunu alıyorum adaya.
Çantalarımın içinde şey var.
Poşetimizi atalım Nazlı.
Aa, çok tatlı. İçinde set. İçinde bir sürü ıvır zıvır var. Dizlik o. Bakalım fiyatına.
Tam bizlik içinde eşya var çünkü.
Tamam. Hemen fiyatına bakıyoruz arkadaşlar.
Ada tamam, at sonra eleme yaparız. At şunu içine Ada. Hadi biraz ilerleyelim.
Bu 650 lira bence verilmez.
Biraz keşfedelim lazım.
Bunu alıyoruz 1250 lira çünkü.
Ha, bunun rengini mi sevdi ama şunu da sevmişti bak Nazlı.
Bu mu?
Ada bu mu olsun? Diğeri mi?
Hayır, ben şunu sevdim.
Pandayı mı sevmiştin?
Evet.
Bu koalayı değil mi?
Valla.
Koalayı istemiyor musun? Koala daha sevimli. Avusturya'da vardı ya, Avustralya'da bir filmi vardı.
Şimdi size bir şey göstereceğim.
Alır.
Hazır mısınız?
Olur, bunu alalım. Evet Nazlı, biraz ilerleyelim bakayım işlerde neler varmış.
Evet, burada da
Burası biraz daha bebekler için herhalde.
oyuncak tarafları buralar.
Evet.
Çeşit çeşit oyuncaklar var. Çok güzel kampanyalar var.
Tamam aşkım, at sepete, sonra eleme yaparız.
Mesela böyle robotlar var. Bu sesli bir müzik çalar bir şey. Bunları mesela başka şu tatlına bakar mısın?
Oo, bu nasıl dev gibi bir şey.
Dev gibi bir araba.
Bu ne?
Bunun da fiyatı 7000 lira.
İnanılmaz. Şu arabalara bakın. Burada her şeyin büyüğü var herhalde ya.
Ay evet.
Kocaman.
Çünkü Arapların evleri dev gibi. Çok büyük evlerde yaşıyorlar ve çocukların Dubai'de evet.
Hı hı. Dubai'lilerin.
O yüzden
Burada maskeler, oyuncaklar.
oyuncaklar da büyük. Mesela şu etkinlik ürünleri. Bunlar harika değil mi?
İnanılmaz.
Slime seti, kum hamur. Her şey var burada.
Çocuklar buna bayılır. Slime var, kum var, boncuklar var.
Bu muhteşem bir şey mi? Ne dersiniz arkadaşlar, bunu alıp açalım yapalım mı?
Fiyatı neymiş?
Fiyatına bakalım hemen. Bunun fiyatı 1950 lira. Yorumlara yazabilirsiniz.
Evet.
Ona göre ilerleyeceğiz.
Burada bir Lego sepeti.
Ahmet'im bu nasıl? Aa, mesela dün bunları görmüştüm ben.
Ne gördünüz?
Dün hani sana göstermiştim ya. 3D.
Anne.
Bakın 3 boyutlu
Aa, muhteşem.
Anne.
ışıltılı kelebekler.
Anne bak.
Bunu da düşünebiliriz arkadaşlar.
Burada deney setleri gibi şeyler var herhalde.
Evet.
Türkiye'de kaç liraydı?
Baksana, muhteşem deneyler var.
O Türkiye'de çok pahalı.
Aa da bak şurada çok güzel balon yapma şeyleri var. Kids Bubble şekilli balonlar.
Şekilli balonlar.
Beni yardım etmiyorsunuz.
Dinozorlar.
Ya şunun tatlına bakar mısın?
Oha, kaç tane kalem var bunun içinde?
Bu bir set. Boyama seti.
Ada şu kalemlerin sayısına bakar mısın? Milyon tane.
Bakalım kaç tane kalem var içinde.
Disney kalemleriymiş.
910 liraymış.
Baba.
Ha, efendim aşkım. Hadi git bakayım. Gel Ada biraz bizi gezdirsin bakalım arkadaşlar. Heh.
Bu Türkiye'de kaç liraydı?
Bu Nazlı, bu Türkiye'de ne kadar almıştık biz bunu?
2500 falandı.
Şu Crazy Chicks.
Crazy Chick'i oradan almadım. Ben Katar'dan getirmiştim onu.
1000 liraydı. 1000 liraya almıştık. Burada kaç lira acaba?
1000 liraya Türkiye'den almış olamayız ki.
Biz ne etkinliğini yaptık ya.
Katar'dan getirmiştim Crazy Chick'i.
Hayır, şeyden aldık ya, bayram harçlığıyla.
Ha, onun bayram versiyonu 1200 liraydı.
Ama o çok bileklik, çok küçük bir şeydi o.
Onun fiyatına bakamadım. Bak böyle kalem seti var Ahmet. Bu da çok tatlı. Çocuklara göstermek için.
Evet, muhteşem. Bir sürü. Evet arkadaşlar, burada da karakterler var. Ada, buradaki karakterlere bakar mısın?
Hani ben sizi biraz da gösterecektim.
Bunlar ne peki Ada? Makyaj şeyi bunlar.
Makyaj setleri falan var burada.
Ahmet, Lego'nun orkidesi nasıl?
İnanılmaz. Ay muhteşem.
Çok tatlı.
Takılı yolda
Muhteşem.
Bu da bir ev.
Ha, burası çıkmaz yol değil miymiş Ada?
Aman Allah'ım, şunları gördünüz mü?
çıkabiliyorum.
Gördük gördük, buralara baktık.
Ben zayıf olduğum için çıkabiliyorum.
Set. Bunu dün göstermiştim ben sana. Anormal güzel bir şey.
Muhteşem.
Bakar mısınız arkadaşlar?
Muhteşem. Ya burada çok çok güzel şeyler var arkadaşlar.
Bak onun bir küçüğü de bu.
Ben sığmıyorum Ada oradan.
Bu da baskı.
Baskılı.
Evet, çok tatlı. Baskı ve sticker seti.
Bu tarafta da var. Burası komple herhalde şey makyaj.
Unicorn cenneti.
Güzel bir şey gördüm.
Geliyorum. Evet, Ada çok güzel bir şey görmüş arkadaşlar.
Türkiye'de kırtasiyede 3000 lira. Gözümle gördüm.
Burada slime var. Slime ne kadar meşhur oldu arkadaşlar, değil mi?
Ama çok zevkli oynaması.
Evet. Burada da kız çocukları için Rainbowkers Exania. Arkadaşlar bu kutu şeyleri Türkiye'de çok pahalı. Aa, dinozor. Ada bunu görmen lazım. Ada da bize bir şey gösterecekmiş arkadaşlar.
Herkes bir yerlere dağıldı.
Israrla çağırıyor.
Benim bakın.
Neredesin Ada?
Unicorn'da çok tatlı bir şey buldum.
Buradayım.
Gel bakalım, göster bakalım.
Bak şimdi bir eşyalar var.
Ay inanmıyorum. Bu ne kadar güzelmiş. Bu ne, çanta mı?
Galiba.
Aa, bayıldım buna da. Çok güzelmiş. Ne güzel bulmuşsun. Burada da ponçik ponçik oyuncaklar sıralanmışlar.
Baba şunlara bak.
Oo, muhteşem.
Baba şunlara bak.
Bu ne serisi? Barbie'nin Rainbow High. Barbie'nin başka bir versiyonu herhalde.
Ben bunu izlemiştim. Bunun bir filmi vardı.
Filmi mi var bunun?
Ha, çizgi film.
Adı neydi bunun? Bratz mi?
Evet, bu yeni Barbie herhalde.
Bratz çocukları, Bratz kızları. Evet.
Ha, yeni film baba, yeni film değil bu.
Kafası büyük Barbie.
Bayağıdır var.
Eskiden, çok eskiden izledim ben bunu.
Çocuklar bakar mısınız bu? Ne kadar sevimli.
Çocuklar mı arkadaşlar?
Çocuk değil arkadaş hepsi.
Arkadaşlar. <laughs> Benim için çocuk arkadaşlar. Ada şuna bak Ada. Parıl parıl parlıyor Ada.
Abo! Dur bir dakika, gel bir gel. Gel.
Ya Ada sürekli bir şeyler keşfediyor arkadaşlar.
Ledli tahta.
Bak.
Oo, bu neymiş? Bu ne, kuaför seti? Ne kadar değişik bir şey bu Ada.
Bak şurada da LOL'ün var. Ahmet şuna bakar mısınız? Hiç böyle bir şey görmemiştim.
İşte görmedi, evet.
LOL'ün. LOL'ün kuaför seti dev gibi.
İnanılmaz büyük. Yani burada arkadaşlar Türkiye'de bulamadığınız şeyleri göstermeye çalışıyoruz sizlere.
Arkasında 100 tane parça. Fiyatı çok merak ettim, 4300 lira.
Abi, kuaför seti ne kadar şirinmiş Ada.
Türkiye'de olsa en az 10.000 lira olur diye düşünüyorum.
Burada dev bebekler. Zamanında da bir sürü bebek aldırdı bize. Şimdi hepsi.
Ha, Cry Babies, LOL bebek.
<laughs> Şimdi ben genç odası istiyorum, artık bebek istemiyorum diyor.
Ve hepsini bir yerlere çıktı.
Evet, şurada kıyafetlere baksana.
Gerçek çocuk kıyafeti gibi. Bu ne bebek kıyafeti?
Oo Ada, Vespa'ya bak.
Adamlar kiloya.
Kocaman Vespa'sı varmış. Bak bak Ada. Bak bak şuraya bak.
Çok.
Kocaman Vespa. Dev gibi.
Bunu hediye gibi koy, aksesuar gibi koyuyorsun.
Dev gibi arabalar var şu arkanda.
Baba bir şey söyleyeceğim.
Çok güzel.
Bak baba, buraya bir gir. Burada minik minik eşyalar var. Baksana.
Evet, çok güzel.
Minik Barbie.
Hepsi rengarenk ya. <laughs> Ada, çocuklar buraya gelirse kafayı yer ya. Gel.
Gerçekten ben bile delirmek üzereyim.
<laughs>
Şu an neye bakacağımı şaşırdım. Orada unicorn'u çok güzel makyaj.
Evet, o taraflara geçelim. Hayır, ben sen sepetimizi al istersen.
Makyaj
Tamam.
Hadi burada biraz daha küçükler için şeyler var. Ha, bu Amerika'nın bir şeyi var bak, Nevada.
Onlar bebekler için.
Burası biraz bebekler için. Adayı biraz kesmiyor.
Burası hamur oyuncağı.
Burası erkek çocukları çok severler.
Burada ahşap oyun setleri var.
Tahta oyun setleri biraz daha küçükler için, evet burası.
Burada
Ada şuradaki yumurtalara bakar mısın? Önceden ne kadar seviyordun. Dinozor yumurtalarına bak Ada. Ben bunları sana gösterecektim işte.
Adam şuna bakar mısın?
Ha, hepsi yumurtalı yumurtalı.
Kraliyet bakar mısınız?
Daha da küçükken ne kadar Crybaby saldırdın sen bize ya.
Her türü var.
İnanılmaz ve çok uygun fiyatı burada ya.
Ada şimdi seni çok güzel bir yere getireceğim. Buraya gel.
Baba, bunu alabilir miyiz?
Ada bunlar ne? Aa, kitap okumak için. Kitabını böyle okuyor musun, okuyor musun?
Buna kitap koyuyoruz galiba.
Evet.
Bakıyoruz.
Aa bak, dünyanın en yüksek binasına gideceğiz ya da. Onun Legosunu yapmışlar.
Ama yıkılabilir mi?
Evet. Bu taraflarda ne var Ada?
Yıkılabilir mi orası?
Orası yıkılmaz. O kadar sağlam yapmışlar ki. Ada bir keresinde ben bundan alıp yapmıştım. Hatırlıyor musun?
Evet, birlikte yapmıştık.
Rengi yeşildi. Birlikte yapmıştık. Adayla birlikte yapmıştık arkadaşlar. Çok eğlenceliydi ama yaklaşık bir 5-6 günümü almıştı bunu yapması. Ada bunu görmelisin. Ada.
Bitti mi?
Mami Day.
Bitmedi.
Mami Day.
Şuna bakar mısınız ya? Delireceğim.
Oo.
Mami Day. Bu anneme sürpriz.
Fırçaları da çıktı.
Bu anneme sürpriz.
Anneye sürpriz.
Fırçaları. Ahmet şuna bakar mısın?
Ay çok güzel.
İnanılmaz.
Bayıldım. Muhteşem.
Anneye sürpriz yapacağız.
Tamam. Anneye sürpriz.
Tamam. Ben bunu.
Şimdi burada Legolar var ama arkadaşlar size Legoları bugün de gezdirmeyeceğiz. Çünkü Legoland'e gideceğiz. Orada Legoland'de muhteşem büyük Legolar var. Onları göstereceğiz size.
Baba bir baksana, anneme sürpriz alalım buralardan.
Gel bir kırtasiyelere bakalım. Ada bunlar ne? Ada gördün mü bunları? Ay ne kadar güzeller.
Gördüm ben bunları dün.
Ay şunlara bak. Küçük Japonlar.
Dün gördüm.
Ay çok güzelmiş bunlar da.
Anneme şöyle bir sürpriz kutu.
Bak ressamların yerine bak Ada.
Burada muhteşem kalemler.
Sürpriz kutu alalım mı?
Alalım.
Bak böyle.
Tamam. Ada buradaki resim boyalarına bak. Tam ressamlar için. Sen büyüyünce ressam olacaksın ya, artık buralardan alışveriş yapacağız.
Belki ressam olur.
Belki. Belki de fikrini değiştirirsin, değil mi?
Evet. Annemi göstereceğim.
Hadi gel anneye bak gidelim o zaman.
Aa, ısırmıyor.
Sığmıyor. Annen nerede? Annem burada. Kendini kaybetmiş.
Anne.
Çünkü çocuk makyaj malzemeleri var ya, en
Evet.
Sana bir tane sürpriz.
sevdiğim. Bakayım.
Annesine sürpriz hazırladı.
Ya Wonderful Water.
İçine el bak.
Ay çok teşekkür ederim. Mutlu oldum.
Bayıldı.
Evet.
Ada bir de şu taraflara hiç bakmamıştık. Gel.
Kitapların olduğu yerler var. Çok modern.
Ada şunun büyüklüğüne bak. Ada. Ada.
Ada babana bak.
Şuna bakmalısın, kocaman.
Gördüm. Sen onları görmüşsün.
Ay onlar herkeste var abi.
<laughs>
Şunlara bakar mısın?
Bu ne kadar büyük oyuncak ya. Dev gibi. Açma açma açma.
Hayır, dokunuyorum tek.
Bakar mısınız arkadaşlar? Çok büyükler ya. Aşırı büyükler yani.
Şunlara bakar mısın?
Ya ne kadar büyükler. Sen küçükken bunları hepsini almak istiyordun Ada.
Şunlara bak.
İçine bak, bir sürü şey var.
Bu eli olsun. Arada bunu karşılayalım biz.
Evet.
Aa,
Ada bak, Pikachu var. Kocaman Pikachu.
abi bak.
Pika Pika. Ada Pikachu'lara bak.
Alara bunları çok sever.
Pikachu'yu mu beğeniyor, seviyor? Ada tavşanın güzelliğine bak. Tavşana bak Ada. Çok sevimli.
Alara'nın doğum günü için ben Pikachu alırım.
Pikachu mu?
Geliriz.
Evet. Burada da deney setleri var.
Bakayım. Daha bilim şeyleri bayağı güzelmiş.
Çok güzel deneyler var. Baksana gezegenler yapmışlar.
Şu çok güzel görünüyor ama.
Bu kaç liraydı Türkiye'de?
Ay bu ne kadar güzelmiş.
Harika bir şeye benziyor.
Fiyatı neymiş?
Bakalım hemen.
Türkiye'de bu kaç liraydı?
2200 lira.
2200 lira. Türkiye'de bu 10.000 lira.
Görmedim böyle bir şey. <laughs>
Hayır ya dur bir gelin.
Bak.
Ben onları demiyorum.
Efendim aşkım söyle.
Ada kasırga yapıyor. Bak kasırgaları çok seviyorsun ya.
Baba bir gel.
Şunu tek geçelim.
Geliyorum.
Gel böyle gidiyoruz.
Geldim.
Bu Türkiye'de kaç lira?
Çocuklar bizi alıyor.
Bu mu?
Bu.
Yani buradaki fiyatına bakıyoruz. 3 ile çarpıyoruz. Türkiye fiyatını buluyoruz.
Bu 1200 lira şu an burada 1200 lira ve içinde bu kadar ürün var. En az 2503 en az.
Türkiye'de 3, 3, 4. En az.
Ya bu kadar büyük bir kutu şeklinde satılan oyuncağı.
Aa, Ada bunu gördün mü? Baksana. Ada ne kadar büyük.
Görmedim.
Bakalım bunlar ne kadar Kamil?
Ay.
Baba bundan alalım mı?
6000 scooterlar.
Onu görmüş müydün? Scooter 6.
Scooterlar 6000. Türkiye'de ne kadar acaba?
Türkiye'de çok pahalı.
Baba bundan alalım mı?
O ne? Yalayacağım mı? Sen görmüş müydün bunu?
Hayır.
Açılıyor mu içinden bir şeyler mi çıkıyor? Ha, onlar çıkıyor.
Çok tatlı.
Ama ben buna bayıldım ya. Şu agresife bak.
O ne?
Ben bundan alalım.
Açken ben. Bu ne oluyor? Yolluyor mu bu arkadaş? Şöyle. Bu ne? İçinden ne çıkıyor bunun? 9 süper.
Evet, göstermediğimiz yer kaldı mı?
Yani kitap dışında her yerini gezdik.
Evet, şöyle geniş bir bakış açısı.
Bir tane kahveci var orada. Onun dışında markalar işte Lego, Hallmark, Barbie'nin köşesi var. Tabii bizim en çok ilgilendiğimiz etkinlikler köşesi. Onları da size gösterdik.
O zaman yeni oyuncakçılar bulursak yine göstereceğiz.
Videonun devamı gelsin.
Benim aklımda bu kaldı.
Gelsin. Tamam aşkım.
Tamam, bunu da bir düşünelim. 670 liraymış.
Bunların hepsini düşünüyoruz. O zaman yeni yerlerde görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar.